Evet, Diyar-ı Mevlana'dan, Konya'mızdan herkese selamlar. Ee, iki nedenle böyle bir video çekmeyi düşündüm. Birincisi, e, benim gibi göz tansiyonu olan, rahatsızlığı olan değerli kardeşlerimiz acaba ben gibi e, elhamdülillah faydasını görebilir mi, şifasını görebilir mi bantlardan? İkincisi de e, bu süreçte e, bana yardımcı olan, sonuçta böyle bir külfete katlanan Muhammed Geçim Bey'e ve değerli ekibine bir teşekkür olsun diye böyle bir video çekmeyi düşündüm. Değerli dostlar, ben altı sene önce göz tansiyonu rahatsızlığına yakalandım. Altındaki neden e, <clears throat> gözümdeki iltihaptı. Gözümdeki iltihaptı. Tabii bu süreçte üç tane doktor değiştirdim. Alanında uzman çok kıymetli doktorlarımızla da çalıştım bu süreçte. Tabii bana verilen ilaç, ilaçlar, özellikle tansiyona neden gözümdeki iltihabı bastırma adına verilen ilaçlar aksine daha da yükseltti ve gözümdeki iltihabı tedavi etmedi. Hatta ilaçların yan tesiri oldu. Midemde, boğazımda yanmalar meydana geldi. Özellikle göz tansiyonu olan sağ gözümde gördüğünüz gibi göz pınarımda az da olsa bir kuruma meydana geldi. Yani netice olarak bir buçuk sene sonra ilaçları bıraktım. Sülük tedavisiyle devam ettim bir iki üç sene ama sülük tedavisinde süreç biraz ızdıraplıydı. Ve iki üç ay sonra tekrar nüksediyordu. Sağ olsun Muhammed Bey bundan bir on iki gün önce bana böyle bir tavsiyede bulundu. Bantları gönderdi. Ve bandı gördüğünüz şekilde göz kapağımın üzerine, altına, sırtıma, alnıma taktım. Günde beş altı defa da ıslanıyor. Malumlarınız abdest nedeniyle ıslanıyor. Herhangi bir tesiri de bana olmadı. Şahsım adına konuşuyorum. Bantlar, bantları taktım. Gözüm kan teknesiydi gene ve müthiş tansiyonum vardı. Baş ağrısı yapıyordu, omuz ağrısı yapıyordu. Bantları taktım akşam. Sabahleyin kalktım. İlk defa baş ağrısız bir şekilde elhamdülillah. Güne uyandım. Tabii çok sevinçliydim. Aynaya baktıkça dua ediyordum. Birinci gün netice bu oldu. İkinci gün ise gözümdeki kanın tamamen gittiğini gördüm. Ve şu anda o süreci koruyor. Ben de on iki günden beri bantları kullanmaya devam ediyorum. Ee, İnşallah bir, bir buçuk ay e, kullanmayı düşünüyorum. Ee, Elhamdülillah ben şu anda çok rahatladım. Şifayı buldum. Şu anda tansiyonum yok. Tansiyonum gayet normal seyrinde. Göz tansiyonum, sağ gözüm için konuşuyorum. Gözümde de gördüğünüz gibi herhangi bir iltihap, kanlanma vesaire bir, bir şey yok. Böyle bir rahatsızlığı olan değerli kardeşlerimize kullanmalarını tavsiye ediyorum inşallah. Ve bu süreçte, bu süreci takip eden, böyle bir zahmette bulunan Kıymetli ekibe, Muhammed Geçim Bey'e ve değerli ekibine de ayrıca teşekkür ediyorum. Rabbim razı olsun diyorum. Dua ediyorum. Ben rahatladım. Çok faydasını gördüm. İnşallah böyle bir rahatsızlığı olan kardeşlerimiz de kullanırlarsa bir denemedir değerli kardeşlerim. İnşallah şifasını, faydasını görürler diye düşünüyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Kolay gelsin diyorum.